Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Reader at Work 1 kitabı 107. metinden devam ediyoruz. Losing fertile land. Losing kaybetme. Neyi kaybetme? Fertile land, toprakları. Nasıl topraklar? Üretken, bereketli, bol, meyveli toprakları kaybetme. Every year in many developing countries. Pek çok gelişmekte olan ülkelerde her sene large areas of land, topraklardan büyük parçalar, öyle diyelim, topraklardan büyük bölümler that once produced, öyle ki that, bakın sıfatı geldi, once produced bir keresinde veya daha öncesinde üretti, food yiyecek, gıda, become oldu. Şimdi ana verb burada geldi. O zaman maviyle çizdiğim yere kadar, become'a kadar subject. Nasıl çevireceğiz? Daha önceleri gıda üreten topraklardan büyük parçalar, yani büyük kısımları, arazilerin çoğu diyelim. Pek çok gelişmekte olan ülkelerde her yıl become oluyor completely, tamamen unproductive, üretmeyen, çorak, değil mi? Kullanışsız, etkisiz, bereketli olmayan, üretken olmayan arazilere dönüşüyor. Virgülden sonra gerund gelmiş. Ne diyeceğiz? Causing, sebep olarak the residents of these areas to suffer. Bu alanların sakinlerinin acı çekmesine sebep olarak. Suffer, muzdarip olmak diyebiliriz. Daha güzel olur. Burada yaşayan insanların muzdarip olmasına sebep olarak çorak arazilere dönüşüyor. Değil mi? Dönüştü. They have to move to other places. They, o residents'lar, yani o insanlar, değil mi? Have to, zorundalar, move, hareket etmek zorundalar, to other places, diğer mekanlara. Or die, ya da ölmek zorundalar. Of starvation, açlıktan ölmek zorundalar. The problem is not caused by pollution. Problem kirlilik tarafından sebep olunmuyor. Yani problemin sebebi kirlilik değil. It is not the result of poisonous chemicals. Kimyasal zehirlerin sonucu da değil. It is not the result. Sonucu değil. Neyin? Zehirli kimyasalların. Öyle ki contaminate the land.
O land dedi arazi, o toprağa akan, yayılan kimyasal da sorun değil. Pollution is not the only way. Kirlilik sadece bir yol değil to destroy, yok eden, the environment, çevreyi. Yani sorun sadece kirlilik değil diyor. You can also be destroyed by humans. Sen diyor, niçin böyle yazmış? Buraya yazım hatası var herhalde. Destroyed, yok edilebilir insanlar tarafından. Ayrıca who disturbed, o kimse ki ne yapıyor? Ekolojik dengeyi bozuyor. Ekolojik dengeyi bozuyor. Of an area, bir alanın, in other ways, diğer yollarla. In any area, bir başka değil, şöyle diyeceğiz. Herhangi bir bölgede there is a balance, bir denge vardır doğada. Doğanın herhangi bir bölgesinde bir denge vardır. Each part of the natural system, doğal sistemin her bir parçası depends on, bağlıdır. Other parts, diğer parçasına bağlıdır. If one part is disturbed, eğer bir parçasına müdahale edilir, bozulursa, then the balance of system, sistemin dengesi o zaman is disturbed, bozulur. Pasif. And other parts, ve diğer parçalar begin to suffer. Ne yapar? Muzdarip olmaya başlar. Today, bugün günümüzde many people all over the world, dünyanın her yerindeki pek çok insan are threatened, tehdit altındadır. With this problem, bu problemle. The lives of these people, bu insanların yaşamları, as well as also anlamında, too anlamında, d'da diyeceğiz. The lives of their children, çocuklarının yaşamları da, and grandchildren, ve torunlarının yaşamları da are put in danger, tehlikededir. Because of environmental destruction, çevresel enkazdan dolayı, çevresel yıkımdan dolayı insanların yaşamları, çocukların yaşamları ve torunların yaşamları da nedir? Tehlikededir. Let us Look at the example in Nepal. Haydi Nepal'deki şu örneğe bir bakalım. A number of years ago, birkaç yıl önce, the population of Nepal, Nepal'in nüfusu began to increase, artmaya başladı. Especially, özellikle, among the people, insanlar arasında, who, öyle insan ki, live in the small farms in the mountains, dağlardaki küçük çiftliklerde yaşayan insanların sayısı artmaya başladı. More food, fazla yiyecek, and fuel, fazla yakıt, were necessary, gerekliydi. For the larger number of people, daha fazla sayıdaki insan için. So, bundan dolayı the farmers, çiftçiler, in the mountains, dağlardaki, yaylalardaki diyelim, bought more animals, daha fazla hayvan satın aldılar. For fuel and animal food, yakıt ve hayvan gıdası için, they cut down more and more of the trees. Fazla ve daha fazla ağaç kestiler. Cut down, kestiler. And plants ve which grew on the sides of the mountains. Ne diyelim? Dağın bir tarafı üzerinde yetişen ağaçları kestiler. These plants, bu ağaçlar, and trees, ağaçlar yine aynı. Served a very important purpose. Çok önemli bir amaca ne yaptı? Hizmet ettiler. Değil mi? Onlar protected. Neler onlar? O ağaçlar protected, korudu. The hills. Tepeleri weather, hava durumundan korudular. Nasıl açıklayacak? They held, onlar tuttu. The topsoil, toprağın üst kısmını tuttular. In place, o mekanda. And prevented, önlediler. It from being pushed down, aşağı doğru kaymasını önlediler. Yani toprak kaymasını önledi o ağaçlar. The mountain sides, dağın bir yüzünde. By wind, ne ile? Rüzgar, and rain, yağmur ile. Yani dağ yağmur yağdığında ağaçların kökleri toprağın kaymasını engelliyordu. Now, şimdi, without the protection of the trees and plants. Şimdi bu ağaçların koruması olmadan the topsoil, toprağın üstü, is being washed, yıkandı. Away by heavy rain. Ne oldu? Ağır yağmurlar tarafından yıkandı, süpürüldü. The farmers, işçiler, are losing their land.
İşçiler değil, çiftçiler kendi topraklarını kaybediyor. More and more have to move to lower areas of Nepal. Fazla ve daha fazlası Nepal'in alçak alanlarına doğru hareket etmek zorunda kaldı dağlardan artık. Öyle mekanlar ki which are already, zaten o mekanlar overpopulated, are overpopulated. Zaten aşırı derecede nüfusluydu. And cannot support ve destekleyemiyordu. A large increase in population, nüfustaki büyük bir artışı destekleyemiyordu, kaldıramıyordu. To solve problems like this one. Bunun gibi, bu örnekte olduğu gibi problemleri çözmek için it is important that, önemlidir ki people understand, insan anlamalıdır. The consequences of their actions, eylemlerinin sonuçlarını anlaması önemlidir. Bunun gibi problemleri çözmek için insanın eylemlerinin sonuçlarını anlaması önemlidir. It was not clear, açık değildir. To hill farmers, tepedeki çiftçiler için, of Nepal, Nepal'deki tepedeki çiftçiler için anlaşılır değildir, açık değildir. That şu, that'ten sonraki şey olacak. They were responsible, onlar sorumlu değildir. For the destruction of their own land, kendi topraklarının yıkılmasından sorumlu olmadıkları Nepalli tepe çiftçileri için açık değildir. Yani bunun farkında değiller. Yani bu kendi sonlarını, kendilerinin hazırladıklarının farkında değiller. Today, bugün environmental scientists, çevre bilimciler, bilim adamları are teaching, öğretiyor the farmer, çiftçilere about ecology, ekolojiyi öğretiyor. They are also showing them, ayrıca bilim adamları onlara gösteriyor ways, yollar, to protect, korumak için their land, topraklarını, with the new trees, yeni ağaçlarla, and plants, ve yeni bitkilerle. Problems that are similar to the problem in Nepal. Nepal'deki probleme benzer bir problem exist, var oluyor in many countries, ülkelerde, pek çok ülkelerde. Around the world, dünyanın Etrafında, her yerde. But ancak they can be solved. Onlar çözülebilir. Onlar dediği problemlere gidiyor. Ecologists are proving to us that action which supply short-term solutions to problems. Buraya kadar subject. Problemleri çözümü için kısa vadeli problemlere kısa vadeli çözümler sunan eylemleri bizlere sunan ekoloji uzmanları can have sahiptirler. Neye? Disastrous long-term consequences. Ölümcül uzun vadeli sonuçlara sahip olabilirler. Yani felaketlere. Şimdi o zaman nasıl diyeceğiz? Bizlere problemleri çözmek için kısa vadede eylemler sunan ekolojistler aslında uzun vadede bize bir felaket getiriyorlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. By paying more attention to these scientists, bu bilim adamlarına daha fazla dikkat çekerek governments, hükümetler can avoid, kaçınabilir, making the same type of mistakes. Aynı tür hatalar yapmaktan kaçınabilir. Bu tür kısa vadeli bilim adamlarına dikkat çekerek. That öyle hatalar ki were made in Nepal, Nepal'de yapılan hatalar. And in many other countries ve diğer ülkelerde. Nepal'de ve diğer ülkelerde yapılan bu tür aynı hatalar yapmaktan kaçınabilir hükümetler. Bu tür bilim adamlarına dikkat ederek şeklinde çevirecektik. Kıymetli dostlar, bu parçamız da bu şekilde oldu. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.